Al sana para.
Şimdi arkadaşlar PUBG oynayacağız.
Resul'e abone olmayı unutmayın ama Siyabend Erdoğan 21 ona abone olmayı.
Şimdi arkadaşlar hassasiyet. Susun oğlum. Şimdi hassasiyetimi göstereceğim size.
Arayın sana hassasiyet.
Amira bak. Dur Amira.
Seni yarın. Onu sana girsin ha. Yarrak.
Hem de bu bunlara. Yok. Bak. Abone tıklarım sana. Ben de senin.
Top.
Arkadaşlar, Siyabend Erdoğan'a abone olmayın. Size küfür ediyorum.
<laughs>
Ne alakalı o? Erdoğan bizim Erdoğan.
Seni yarısı.
Ya.
Ben burası seni döveceğim.
Ben seni. Evet.
Ben de.
Durun durun. Şimdi sıralama yapıyoruz.
Oğlum sen niye o zaman küfür ettin? Binada.
Sen gel, sana bir şey diyeceğim. Dur oğlum, dur.
Dur, dur.
Dur söyleyeyim hele. Dur söyleyeyim.
Bir eser, iki eser. Arkadaşlar bu. Şimdi sıra bunda.
Ne yaptın? Dur.
Adam bir 50-100 tane öldü.
Bir daha yeni diyor ki bir şey yapmamış Harun. Harun bak boş boş konuşma bir de seni
Nerede?
Aa hareketi yok.
Binada.
He he. Oğlum sen
Yürü.
Ne kadar boş konuşursun.
Salak. Gel hele, sana bir şey diyeceğim.
Öyle bir şey kim diyor?
He valla duyabiliyorlar.